Gezenev kapı kilidi nasıl sökülür, tamir edilir adlı içeriğimize hoş geldiniz. Kapı emniyet kilidi dıştan bu şekilde kapanıyor. Lakin içten bu kırmızı mandal emniyet pimini yerine süremeyip boşa dönüyorsa sorunu çözmek için hadi tamire başlayalım. Önce bu 4 burmalı çiviyi sökelim. Hafifçe çekiştirip iç kapağı çıkarıyoruz. Kırmızı mandalın piminin çivisinin girdiği bu yuva düzleşmiş. Yuvada tırnak kalmamış. Şimdi bu pimin çivinin şekline göre bu demir parçayı şekillendirip yuvasına sıkıca yerleştireceğiz. Burayı iyice sıkıştırarak burayı kavramasını sağlayacağız. Demiri çıkarıp demirin yuva içerisinde tutunmasını önleyen yağ kalıntılarını silip ardından balata spreyi ya da saf kolonya gibi bir temizleyici ile arındıralım. Bu demir tırnağı temizledim. Şimdi yuvanın şekline göre demiri şekillendiriyorum. Parça bu şekilde tamam. Şimdi yuvasının şekline göre parçamızı yuvaya yerleştirelim. Kapı kolunun açılmasını sağlayan bu mandalı da şuradan çok hafifçe yağlıyorum. Bu hareketli kısmı da çok hafifçe yağlayalım. Bu emniyet piminin çivisinin de daha rahat çalışmasını sağlamak için bu kısmı da çok hafifçe yağlayalım. Emniyet kilidi bu şekilde kapalı. Bu yönde de açık. Açık şekilde emniyet mandalının yuvasını kilitteki çivisine geçirip ardından açma kolunu kapatıp tırnağını içten yuvasına oturtup kapağı yerine itiyoruz. Bu şekilde tamam. Şimdi de burmalı çivilerini takalım. Burmalı çivileri iki sertlikte sıkıştıralım. Şimdi bakalım. Açımı da kolaylaştı. Bu şekilde tamam.
Mandal bu yönde kapalı, bu yönde açık. Bu yöntem sorunumuzu çözmezse ya da daha mukavemetli olmasını istersek sıcak silikon ile demir tırnağı yuvaya yerleştirebiliriz. Yapıştırıcı kullanabiliriz. Demir tırnağın kenarlarını demir parçalarla sıkılaştırabiliriz. Daha farklı yöntemler de kullanılabilir. Emniyet mandalının dönmesinde bir sertlik olursa sağ alt köşedeki burmalı çiviyi hafifçe gevşeterek kasmayı giderebilirsiniz. Gezenev ile ilgili birçok içeriğime sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz. Faydalı olduysa beğenerek, abone olarak desteğinizi bekleriz. Başka içeriklerimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.